Onur hoş geldin. Bugün karne dağıtan öğretmen gibiyiz. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Hadi başlayalım, yemeklerimizi anlatalım. Tereyağlı pirinç pilavımız var. Urfa bulgurumuz çok seviliyor. Yeşil mercimekle renkleniyor. Hemen yanında domatesli bulgur. Bugün kıymaya bulaşmadık diyoruz. Havuçlu pilavım var. Hemen geride bu tarafta kara şimşek diyoruz. Kara şimşeğe selam olsun. Bu tarafta bohçadan patlıcanlı tavuklu güzel özel bir yemeğimiz var. Şehzade kebabı ismi. Bu tarafa geldiğimizde kekikten kekikli tavuk tandırım. Hasan Paşa'mız, Zirgevat valimiz. Hemen arkasında Balıkesir'den ciğer sarmamız. Bu tarafta otuz beş plaka İzmir köftem, sıfır üç kalibreden etli nohutum. Arka tarafta İspir'den kuru fasulyem var. Çeşme plajı diyoruz. Hemen önümüzü ilikliyoruz. Şöyle suyuna ekmek banmak farz olsun diyoruz efendim. Balıkesir'in on numarası. Dünyada diş hekimlerinin tavsiye ettiği tek yemeğimiz kuzu tandırımız. Hemen arkasında patlıcanlı kebabım. Acının gülen yüzü bugün bizlerle beraber. Ekşili köftem olmazsa olmazım. Havalar soğudukça daha çok yapmaya başladık. Tiranımız burada. Arnavutluk'tan geliyor ciğerlerimiz. Bezelyeli köftemiz var. Arap saçımız var. Kışın olmazsa olmazı Girit yemeklerinden. Bu